Merhabalar arkadaşlar. Bugün şu XDRP'deki savaşma oyununu oynayacağız. İlk önce silahımızı çıkaralım. Bir yıldız ekleyelim. Belki lazım olursa çünkü hemen alalım silahımız giderse. Şurada bir tane var bakın. Buna girersek ama o gelir. O yüzden biraz uzak yerdekine girelim de biz bir yere gidebilirim. Şuna girelim arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2. Durun bir dakika bir ya. Vur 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 vur. Hadi vur vur. Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Bu merdivenden çıkacağız. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar, büyüklere dalmamamız lazım. Yani yeşil olanları. O zaman yani sürekli geliyorlar. Bakın. Üstten yapalım. Üstten yapınca daha iyi. Ben vuruyorum şu an. Allah, onlar da bana vuruyorlar. Ama en köşede vuramazlar bana diye düşünüyorum. Yeşillere aşağıdayken asla girmeyin. Bakın mesela öldüm. Mesela. Ya mesela. Arkadaşlar bu arada sizce yani şey videosu mu gelsin, gerçek hayat videosu mu gelsin, yoksa böyle oyun videosu mu gelsin? Yorumlara yazın. Arkadaşlar ay bir gelme bir ya. Allah arkadaşlar canım ortada. Yani biraz az kaldı. O yüzden Allah yeşil var. Bakın yeşil sizi tekliyor. Bakın minnacık nohut tanesi gibi canım kaldı. Şuraya çıkalım. Koş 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 koş. Al bak öldüm. Eğer yeşil sizi teklerse sonra üstüne bir daha yeşil gelirse direkt gidiyorsunuz. Ama bu canınız fullken oluyor. Canınız ortasaysa mesela direkt hop vurarlar size. Kaçalım şimdi. Şuraya gidelim. Bir tane vurdunuz mu? Sonra kaçın hemen. Kaç kaç kaç. Allah süremiz doldu. Ben hiç zombi <laughs> öldürememişim. Süper zombi de öldürememişim. İki kez ölmüşüm. Ben vurdum aslında. Ama çok kişi öldürdü. Ben birkaç kere falan vurdum. Hem şuraya Allah orada varmış ya. Kaç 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 kaç. Bak şuradakiler canlanabilirler bu arada arkadaşlar. Canlanabiliyorlar diyebiliyorum ben. Çünkü işte oynarken fark ettim. Bakın bunlar canlanmıyor mesela. Ama canlanabilirler mi ki hiç bilmiyorum. Ana arkadaşlar ben tam ortadaymışım. Çabuk çıkmam lazım buraya benim. Allah arkadaşlar dibime girdik ya. Bana ateş etmesen onları vuracağım. Arkadaşlar şu an hiç yok. Aha bakın şurada bir tanecik var. Bunun canında. Şöyle bir alsak vurdum. Tamam, vurdum. Arkadaşlar bunlar da bir yani ölecekse ölsün. Canlanacaksa canlansın ya. Şurada ölüsü duruyor.
Bunu yani ayarlamak çok zor yani. O yüzden çok güzel. Şimdi bakın. Aa bakın canlandılar. Bakın gördünüz mü? Az önce canlandılar. Yukarıdan yukarıdan vurun. Yukarıdan yukarıdan. Allah! Ödüm patladı. Ödüm patladı. Oy. <laughs> Sen kimsin be? Elbise giymiş, zombi olmuş. İsmi Arda, bir de kız. Kimmiş ya? Ay bak bir de dibime dibime geliyor. Oy, o surat ne öyle? Hadi kaçalım. <laughs> Zombiden daha kötü bu. Arkadaşlar run yapalım. Run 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 run. Koş koş. Oh my god, what is that? This is a what? Bir yere gördüm. Bir yere gördüm. Arkadaşlar buradan bir sürü şey alabiliyorsunuz. Biliyor musunuz? Ben buradan içecek alabiliyorsunuz mesela. Silahınızı geliştirebiliyorsunuz ama bunlar sonraki seviyelerde oluyor. Yani bir de gerçek paralı olabiliyor. Elmaslı olabiliyor. Benim sıfır elmasım var, o yüzden alamam. Ben en düşük seviyeli silahı kullanmak zorundayım ama olsun. Diğerleri sadece birkaç vuruşta götürüyor. Bunu da yani güzel ayarlıyorsak bence iyi. Bu silah da yine de. Ama ben onu istiyorum ya. Of ya. Ay ay vur. Bir dakika. Aha bakın tam oradayken kırmızı nokta. Ve kırmızı nokta çıkınca hop vurmamız lazım. Canım full bu arada hala. İyi. Burada bir zombi. Ya bu ne mi? Uy. Ortalayıp vurmamız lazım. Wow, düzeldi. Burada bu arada mesaj yazmayı silmişler arkadaşlar. Artık mesaj yazamıyorsunuz. Eskiden çok güzel mesaj yazılabiliyordu burada. Şu an çok kötü olmuş bu oyun. Ben bunu sadece mesaj yüzünden seviyordum. Ama bir de PKX'de yani admin yaptı ya bu oyunu. O yüzden güzel bir oyun yani bakın. Ama ben adminden daha çok Nimda'yı seviyorum. Admin sevmiyorum, ben Nimda'yı seviyorum. Neyse arkadaşlar, o mu şimdi konumuz ya? Şunları öldürmem lazım.
Bence bu sefer kaç tane öldürdüm ki ben? Orada bir yazı çıkıyor ya. Ne yazısı çıkıyor orada? Bir şey yazı çıkıyor arkadaşlar. Vur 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 vur. Arkadaşlar. Wow. Gelin buraya. Gel gel gel. Oha 4 zombi. Oha bir tane süper zombi öldürmüşüm. Yuh. 0 ölmüşüm. Bayağı iyi arkadaşlar. İlk defa. Bayağı iyi. Şu an iki tur oynadık diye biliyorum. Öyle galiba ya. Bir tur mu oynadık? Neyse ben ne bileyim be. Bir dakika. Canım görünmüyor. Canım görünmüyor ve zombilerin canı... Bakın yazı çıkıyor ya. Canlandırma yazıyor. Ne çıkıyor ya? Sana vuruyorum. Orada kız ya. BLL. BLL. O ülke miydi be? Sen ülkeydi sanki. Neyse aklıma gelmedi bir türlü bak. Şöyle vururum vur vur vur. Öldü. Şimdi buna geldik. Ana! Ya vuramadım buna. Aşağı indi. Bak süper zombi geliyor. Süper zombi vur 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 vur. Süper zombiye vur vur. Şuradan vur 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 vur. Burada bak. Bak bunlar ya yer değiştirici. Sinir oldum. Vur. Kırmızı olunca bulmamız lazım. Cıtla bıtla bir şey yazıyor orada ya. Ne yazıyor be? Ne oldu be? Hı. Süper zombi, süper zombi. Vur vur vur. Bunu az önce minnacık canı kalmamış mıydı? Bana ne oluyor? 3 zombi öldürmüşüm. 0 süper zombi öldürmüşüm. 0 tane ölmüşüm. İyi. Olsun. En iyisi ama ikinci turdu. Yani süper zombi öldürmek çok zor. Kolay be. Bu arada ben arada bir bu oyunu oynayacağım artık. Güzelmiş. Ne yazıyor ya orada? Gerçekten ağlayacağım. Okuyamadım bir türlü onu. Bu ne? Bu kim? Dibime girme. Sana vurarım. Çat. Niye ölmüyor bu? Çat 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 çat.
Ben gelsinler diye bir çekmeye gideyim onlara ama sonra çıkar mıyım? Neyse çıkamam sonra. Çekmeyeyim. Sonra ölürüm sonra. Burada üstte yapmak çok iyiymiş. Vur, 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 vur. Ya ne yazıyor orada? Yo, delireceğim şu anda. Aa! Bir dakika, benim arkamdan canım gidiyor. Ha, tamam. Bu arada canım şurada gösteriliyor. Durun. Onlar bize vurmuyor ki, hemen size kalemimle göstereyim. Şurada şu çizgi var ya, o çizgi can arkadaşlar. Zıp zıp gel buraya. Gel buraya. Allah, benim canım gidiyor. Nasıl ya, canımı yaraladım. Bu arada ormanda 99 gecenin sahtesini oynamamı istiyorsan like at. Gerçeğini oynayamıyorum. Roblox'a girerim de giremiyorum. Oy, bir tane süper zombi, iki tane normal zombi, sıfır öl. Miko. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Ormanda 99 gece oynamayı istiyorsan like at dedim sana. Hadi bay bay. Bay bay.